Vlad and Niki.
Hadi biraz buz alalım. Vay canına, bu kar. Merhaba Chris, ne yapıyorsun? Gerçek kar yapıyorum. Oh, hadi annemi kandıralım. Ah tamam.
La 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 la.
<laughs> Anne, anne.
Geliyorum.
<laughs> Ana, ana. Hadi yapalım.
Evet, tamam, endişelenme. Hı? Ah. Ah. Ha? Ah çocuklar. Hı?
<laughs> Sana biraz çay. Sana da biraz çay. Buyurun Bay Brown, biraz çay. Bay Brown, üşüteceksiniz. Şapka, atkı, sanırım biraz sıcak çaya ihtiyacımız var. Aa, iyileştiğini görüyorum. Ha. Vurum, vurum, vurum. Aha, hadi bakalım.
Aha.
Hey! Hulk, bize yardım et. Aa, işe yaramadı. Ah, anne, anne, ha. <laughs>
Oo, Ah! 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 Oh! Oh! Buzdan ayakkabı mı? Oh! Mhm. Hoşuma gitti. Futbol oynayalım.
Aa, futbol. Yaşasın, futbolu severim.
Oh! <laughs> Oh! Oh!
Ay.
Buzlu patlamış mısır mı? Oh, Chris!
Aa!
<laughs> Ah çocuklarım. Chris, öğle yemeği zamanı.
Öğle yemeği yaşasın. Arabama ne oldu? İşe yaramadı. Bir fikrim var. Anne çok eğlenceli. Hadi gidip biraz dondurma yapalım.
Hadi gidelim.
Evet.
Çok fazla dondurma.
Vay canına, harika.
Vay.
Vay Chris, hadi içeri gidelim.
Evet. Vay canına.
Vay canına. Mükemmel.
Okay.
Harika. Bunu da, bunu da, bunu da, herhangi birini istiyorum. Chris bak.
Bir top vanilya istiyorum.
Yapacağım. Lezzetli. Üstüne şundan koyalım.
Evet.
Aa evet.
Çikolatam var.
Bende de çilek. Nefis.
Ne?
Ha? Anne?
Anne? Aha, kamyonumda ne yapıyorsunuz?
Sadece içinde ne olduğunu görmek istedik.
Sorun değil, size her şeyi göstereceğim. Bu bazı içeceklerin olduğu bir buzdolabı.
Aha.
Aha, burada kepçeyle biraz dondurma var. Kendin denemek ister misin? Evet, hadi gidelim. Dondurmayı seç. Çilek seçtim. Ne seversin, çikolata mı, karamel mi? Çikolata. Tamam. Ve biraz fındık ekleyin. Ah, gerçekten çok güzel. İşte senin için anne. Teşekkürler. Beğendim. Waffle ister misin?
Aha.
Tamam. Hadi waffle yapalım. Evet. Ve karıştır. Aferin Chris. Hadi yapalım. Ve bir dakika bekleyin. Tamam. Tamam. Ah. Ah. Bu sizin için.
Teşekkürler. Çok lezzetli.
Teşekkürler. Smoothie. Muz. Ve süt. Bu sizin için canlarım. Niki, Chris.
Teşekkür ederim.
Ama unutmayın, çok fazla dondurma yemeyin. Teşekkürler anne, iyi günler.
Teşekkürler anne. İyi günler.
Merhaba, merhaba. Ödülü kim kazanmak ister?
Ödül mü istiyorsun?
Evet.
Evet. Hadi gidelim.
Ben.
İlk görev, evi dekore et. Malzemenizi seçin. Bir sonraki lütfen, seç. Güzel renk. Ah!
Plastik toplar. Kürk. Oyuncaklar.
Hadi. Hadi.
Merhaba. Merhaba. Tada! Daha fazla oyuncak. Benim evim daha iyi. Benim evim daha iyi. Merhaba. Evet, nasılsın? Tamam. Nefis. Bitti. Tada!
<gasps> Aferin.
Bakalım kaç bilet almışım. Aa! Bakalım. Vay be, bir sürü bilet var.
Sonraki görev. Şundan bir elbise yap. Vay!
Çöp poşeti. Süngerlerden elbise. Yapışkan notlar. Plastik poşetlerden top. Süngerlerden havalı saç tokası. Yapıştırıyorum. Tada! Tada!
Aferin. Biletlerinizi alın. Ah! Bir sonraki görev yemek pişirmek. Ah! Ah! Malzemelerinizi seçin.
Hadi yapalım. Yaşasın. Çok lezzetli. Tada! Baykuş, aslan, kelebek.
Aferin. Tırrrr.
Teşekkür ederim.
Senin için. Ah, aferin. Bu da senin için. Ah, tarzını beğendim. Bu senin için. Elbette biletlerinizi sayalım.
350'm var.
Çok fazla. Bu senin kutun. Senin için.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Benim 500'üm var.
Biletlerinizi bana verin lütfen. Oo, 500. Tamam. Ah. Of.
Bütün biletlerimi kaybettim. Vay, güzel bir araba. Harika oyuncaklarımız var. Evet, bu iyi bir fikir. Biz arkadaşız ve birlikte oynamalıyız. Teşekkür ederim. Evet. Güle güle.